Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben yine sizlerin karşısına yepyeni çıtı pıtı çok da kolay bir model ile geldim arkadaşlar. Çok şık, çok kolay, bir o kadar da zevkli bir model seçtim sizin için. Böyle e, bazen bazı yazmalara çıtı pıtı, zarif, hafif modeller ararız ya arkadaşlar. Hani böyle bir günde bitsin isteriz ya da bir iki günde hemen bitirip ütüleyip başımıza takmak isteriz. Veya çeyizde yapar, yap, yapmak isteriz ama kolay olsun da isteriz. Hem de güzel olsun isteriz. İşte tam da öyle bir e, oya olacak arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle Berivan markasının yaprak desenli bir tülbentim var. Bu tülbentimi ben yeni aldım. Yeni bir desen arkadaşlar. Belki daha önce bir yerde görmemişsinizdir. Her zaman çiçek e, yapmaya almaya gerek yok. Böyle tülbentlerde şık, hoş oluyor. İki renk seçtim. Mavi ve sarı. Ee, diğer renklerden de seçecektim fakat elimde şu anda yanımda yoktu. Bu ikisiyle yapacağız arkadaşlar. Çimenin içinde şöyle bir ip seçtim. Ee, hemen başlamak istiyorum. Şöyle. Şimdi tığ battısını arkadaşlar ben bu şekilde önceden yapmıştım zaten. Bu arada sanırım bu ip bunun değil herhalde arkadaşlar. Daha açık duruyor. Yanlış ip aldım herhalde ama olsun artık, olduğu kadar size zaten öğretip geçeceğim inşallah. Haydi beraberce tığlarımızı alalım arkadaşlar. Hiç bilmeyen bile bu oyayı yapabilir. Yani yeni bir yapmaya başladıysanız, tığ oyasını yeni öğreniyorsanız bile bu videoyu sakın kaçırmayın. Yaparsınız arkadaşlar. Şimdi bakın bir tane şöyle tığıma e, ilmek aldım. Hemen ne yapıyorum? Tığ battımı önceden hazırlamış olduğum ikişer, ikişer zincirlik e, yapmış olduğum tığ battısında şöyle herhangi bir yere bir sık iğnesi ile batarak başlayacağım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibindeki tığ battısına batıyorum. Yandaki tığ battıya bir sık iğnesi ile geçtim. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibine battım. Yandaki tığ battısına bir sık iğnesi ile geçtim. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Dibine batıyorum. Hemen yandaki tığ battısına bir sık iğnesiyle geçiyorum. Tekrar dört zincir çektim. Aynı yuvada kapatıyorum. Yandaki tığ battısına batıyorum arkadaşlar. Bu modelde tığ battılarınız çok geniş olmasın derim. Çünkü e, yandaki tığ battıya geçiş aşamasında belki bir e, böyle şey olabilir. Gerginlik olabilir. <laughs> Aklıma gelmedi. Evet. bir, iki, üç, dört tane yaptım. Tekrardan bir, iki, üç, dört zincir çektim. Bakın dibine batıyorum. Kapatıyorum. Şimdi Başını bir kez aldım. Yandaki tığ battısına battım. beş tane yaptıktan sonra arkadaşlar başını bir alıyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. Buraya bir trabzan yaptım. iki zincir çektim. Başını bir aldım. Trabzanımın içini dolduracağım şimdi. Trabzanımın içine girdim arkadaşlar. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. iki, üç, dört, dört zincir çekip aradan girdim. Tomurcuk yaptım. Bir kez başını aldım. Aynı yuvaya tekrar girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. dört zincirimi tekrar çekiyorum. Aradan girip kapattım. bir, iki kez başını aldım. Tekrar dibine battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çektim. dört tane, pardon beş tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş. Burası benim çiçek yuvam olacak hanımlar. Şöyle kamerayı biraz daha yakınlaştıralım. Çok özür dilerim. beş zincirimi çektim. Bakın şu aradan hemen girip buraya bir bu şekilde pıtırcık yaptım. Şimdi burayı sık iğnesiyle aşağı doğru dolduracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve şöyle arkadaşlar ve çok özür dilerim, sık iğnesi yapıyorum. Şurada yanlışlık yaptım. altı bu, bu da yedi. yedi adet sık iğnesi aşağı doğru yaptım. sekizinci yuvada kapatıyorum arkadaşlar. Hemen dibindeki tığ battısına da batıyorum ve bir sık iğnesiyle yandaki tığ battısına geçiyorum. Bu şekilde. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Dibine battım, kapattım. Yana bir sık iğnesiyle geçtim. Yani çimen kısmımı yapıyorum şu anda. Yani başa döndük. Şurada şöyle bir yaprak yaptık arkadaşlar. Şöyle iğne oyasındaki e, o zürafa mı diyorlar, maydanoz mu diyorlar arkadaşlar. Öyle bir şey yaptık. Şimdi yine dört zincirimi çekiyorum. Dibine battım, bu iki oldu. Yana geçtim bir sık iğnesiyle. Tekrar dört zincir çekiyorum. Dibine batıp kapatıyorum. Yana geçtim bir sık iğnesiyle. Tekrar dört zincir çek. Dibine bat, kapat, bir tomurcuk yap. Yandaki tığ battısına bat. bir, iki, üç, dört zincir çek. Dibine bat, kapa. Yandaki tığ battısına geç. bir, iki, üç, dört zincir çek. Dibine bat, kapat. bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş tane yaptım. Hatta altı tane yapmışım.
Evet, beş tane söktüm arkadaşlar. Tekrar başını bir alıyorum. Şimdi beş tane aradan sonra yandaki tığ battısına battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki deyip buraya bir trabzan yapıp buraya yuva yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Başını bir aldım. Aradan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. dört zinciri tepeye çekiyorum. Ve trabzanımın ara noktasından girip buraya bir tomurcuk yaptım. Bir kez başını aldım. Yuvaya girdim. Uzatarak önce bir, sonra iki, sonra iki çektim. dört zincir çekip ara noktadan gelip buraya bir tomurcuk yaptım. Şimdi iki kez başını aldım. Tekrar aynı noktaya batıyorum. Son kez yapıyorum bunu. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Şimdi tepe noktasına beş tane zincir çektim. Bu benim çiçek yuvam olacak. Son yaptığım trabzanıma da batıyorum. Aşağı doğru şimdi yedi adet sık iğnesi yapacağım. üç, dört, beş, altı ve yedi. sekizinci ile dibindeki bu yuvamda batıyorum. Hemen aynı tığ battısına bakın. Dibindeki yuvada battım ya arkadaşlar. Aynı tığ battısına da batıp aşağı kısma iniyorum. Hemen yandaki tığ battısına da bir sık iğnesiyle geçiyorum. Tekrardan dört zincir yapmaya devam ediyorum. Çimen kısmımı yapıyorum. Bakın yana battım yine. Tekrar dört zincir, dibine bat, kapat. Yana bat bir sık iğnesiyle tekrardan dört zincir çek. Dibine bat, kapat. beş tane buraya çimen yapacağım. Tım, e, şey pıtırcıklı çimen böyle bu şekilde beş adet ya da siz artık ne kadar vermek isterseniz onu kendiniz arkadaşlar ayarlayın. Bu şekilde dört zincir çektim, kapattım. Tekrardan bir, iki, üç, dört, beş tane yaptıktan sonra yine bu çimenden yapıyoruz arkadaşlar. Sizler yazmanızın dört kenarını bu şekilde geçeceksiniz. Her beş arada bir böyle yaprak şeklinde yapıyoruz. Çok da çabuk ilerliyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ben şimdi buraya bir tane daha kamera arkasında yaparım. Sonra üstünün çiçeklerini yapalım arkadaşlar. Şöyle rengarenk, çok da şık olur inşallah. Kolay oya, oya arayan arkadaşlarımız için de güzel, hoş bir model olur. Hemen geliyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir tanecik daha yaptım şöyle ben. Ee, şöyle uzaktan da hafif göstereyim size. Renkli iplerimizi alıyoruz şöyle arkadaşlar. Mavi rengimizle başlayalım. Ee, üstü altından çok daha kolay. Yani belki de üstünü yarım saate bile bitirebilirsiniz. Şöyle bir tane ilmek aldım.
Ben böyle kolay oyaları çok seviyorum <laughs> arkadaşlar. Hemen bitiyor, böyle hoşuma gidiyor. Bir oya elimde çok uzun süre kalınca çok çabuk sıkılabiliyorum ama ağır oyalarda arada göstereceğim. Sadece şimdi çok sıcaklar olduğu için e, şey yapamıyoruz arkadaşlar. Sıcaklarda oya da örülmüyor tabii haliyle. Bilmiyorum siz örebiliyor musunuz ama ben öremiyorum öyle. O yüzden basit pratik modeller her zaman daha çok ilgimi çekmiştir. Güzel de olması önemli benim için arkadaşlar. Şimdi bakın şu tepedeki beş zincirlik kısma battım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. E, dibindeki yuvaya değil de bu ilk e, çektim şu sabitledim sık iğnenin içinden giriyorum arkadaşlar. İlk önce oraya bir sabitliyorum ben. Oraya bir batıyoruz ilk önce şu şekilde. Sonra dibindeki yeşil yuvaya girip sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şimdi bakın şu ara kısımdan giriyorum. Mavi yerden sonrasında yeşil yuvaya batıyorum. Kapatıyorum. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Yine bakın şuraya iyi bakın arkadaşlar. E, kusura bakmayın, inşallah nettir. Bakın şu kısımdan girdim. Sonrasında sabitledikten sonra yeşil yuvadan giriyorum. Bir tane zincirle şöyle kopardım. Tabi burayı sonra yakacağız arkadaşlar en son. Bakın bu şekilde. Çok da zarif oldu. Ee, sarı ipimizi alalım. Sarı ipimizi de yapalım. Tabi siz yazmanıza göre ayarlayın. Düz renk yazmaları da arkadaşlar farklı renkleri kombinleyerek çok güzel olur. Mesela siyah bir yazmaya uçları rengarenk şahane olur arkadaşlar. Bakın bu şurada, şu kısımdan beyaz yazmaya da çok güzel olur. Veya renkli yazmaya. üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bakın ilk sık iğneden girip kapattım. Hemen dibine de bir tane sık iğne yapıp sabitliyorum. Tekrar üç, dört, beş, altı zincir çektim. Şu bir önceki arasından girip kapatıyorum. Yeşil yuvaya da giriyorum ayrıca. Sabitliyorum. Tekrardan altı zincir. Bakın şu kısım arkadaşlar, şuradaki sık iğnemi yapmadan hemen bir önceki arasından girdim. Dibindeki yeşil yuvaya da girdim, battım. Bir zincirle şöyle kopardım. Bu şekilde açıyorum yapraklarını. Son kez mavi ipimle de bir daha yapayım arkadaşlar. Sonra yakalım ve sizlere veda edelim. Kanalıma abone olmayı, videomu şöyle like atmayı unutmayın. Hemen bakın buradaki yuvadan giriyorum. Şu şekilde. Yalnız e, yuvadan <laughs> girerken katını açmayın. Yani benim gibi yanlış girmeyin arkadaşlar. Evet, bu şekilde girdim.
Evet. iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bakın dibindeki bu ara kısımdan da giriyorum ve batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bakın bir önceki aradan giriyorum ve yeşil yuvaya sonra ikinci kez batıyorum. Yani hemen direkt yeşil yuvaya sabitlemiyoruz ki böyle biraz daha pıtırcıklarımız daha dik, daha diri dursun arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Bir önceki aradan girip kapattım. Yeşil yuvaya da giriyorum yine. Bir zincirle de şöyle kopardım. Şimdi arkadaşlar modelimiz bitti. Hemen iplerini ben şöyle yakayım size göstereyim. Arkadaşlar iplerimi yaktım geldim. Size bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten iğne oyası tadında kalıp gibi bir model oldu. Ve e, bu kadar kolay olup da bu kadar zarif güzel duran bir oya bulamazsınız. Sakın bana oyanı da övüyorsun demeyin. Hani samimi söylüyorum. Gerçekten yapmanızı tavsiye ettiğim bir model. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra da bir kere ütüleseniz arkadaşlar yeterli. Ee, ve şöyle söyleyeyim, hafif de olur arkadaşlar. Böyle tülbentlerinizin kenarında yaptığınız zaman çok da şık olur. İnşallah beğenmişsinizdir. Şu an akşam ışığıyla çekiyorum. Ee, siz kendiniz elinizde yapın. En azından bir tane yapın. Görün bakın nasıl güzel oluyor. İnşallah hoşunuza gitmiştir. Bir tane şöyle like butona basmayı unutmayın. Çok rica ediyorum arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum. Kanalıma vermiş olduğunuz desteklerinizden dolayı, yorumlarınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, videomu e, abone olduktan sonra kanalıma bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın.